Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de yeni bir şey öğrendim. Arkadaşlar buraya yaklaşacağız. Küpün üstüne çıkabiliyoruz değil mi? Hı, havada mıyım şu anda? Oha arkadaşlar havadayım. Arkadaşlar bakın havadayım. Çıktım. Buraya çıkabiliyoruz ya. Eğildim mi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi içeri girdim. Bu nasıl bir bak? Şu ikisi yukarıda, bu aşağıda. Arkadaşlar bakın. Şuraya ayakta geliyorsunuz. Böyle çıkıyorsunuz. Havada kalıyorsunuz. Bakın bunun hizasından biraz aşağıda arkadaşlar. Sonra bak. Bunda yüksek çıkar mı? Belli değil. Gitsenize oğlum. Ya öf, gidin başımdan. Ya arkadaşlar buradan işte böyle bir bug buldum valla. Ben de deniyordum böyle tam böyle arkadaşlar tam bunu böyle koyduk mu bu, bu şeyini. Araba sürmeye basarsak ne olur baktım. Böyle P U B G Mobile videosu çekecektim de böyle her yer bot olduğu için daha oyuna yeni başladım. O yüzden böyle gelişiyordum. Arkadaşlar bug'a baksanıza. Patlama ha. Araba. Arkadaşlar çok garip değil mi? Şu alta nasıl girebiliyor? Sonra arkadaşlar o küpü yaptım. Tam bastım, sonra araba böyle bug'a girdi. Çıkarmaya çalıştım. Öyle oldu arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bug videoları istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar zaten bilerek bulamadım. Bu ne saçma bir bug. Giriyoruz. Havada uçuyoruz. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Aha! Eridi. Arkadaşlar neyse videomuz bu kadar. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.